Programming Art kanalına ve H T M L derslerine hoş geldiniz. Bu videonun konusu H T M L metin biçimlendirme elemanları. Metin biçimlendirmede kullanabileceğiniz H T M L elemanları anlatılmaktadır bu videoda. H T M L bold elemanı. Bold elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Koyu, kalın metin oluşturmak için kullanılır. Etiket ismi B, Türkçe olarak B'dir. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Paragraf elemanı içerisine bu normal metindir metnini yerleştirelim. Bir tire arkasından bold elemanını ekleyelim. Bold elemanı içerisine bu koyu kalın metindir metnini yerleştirelim. Bu normal metindir, bu koyu kalın metindir. Bold elemanı içerisindeki metin koyu ve kalındır. H T M L strong elemanı. Strong elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Bir belge içindeki önemli metni vurgulamak için kullanılır. Etiket ismi strong'tur. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Lorem ipsum'u açalım. İlk satırı kopyalayalım. Paragraf elemanı arasına yapıştıralım. Kaydedelim. Kopyaladığımız satır. Paragraf elemanı arasındaki metin. Lorem ipsum kelimelerini strong elemanı arasına alalım. Kaydedelim. Ve strong elemanı arasındaki metin koyu ve kalın. Bold elemanıyla aynıdır. Strong elemanı metni vurgulamak amacıyla kullanılır. H T M L italik elemanı. İtalik elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. İtalik elemanı genellikle teknik bir terimi, başka bir lisandan bir deyimi, bir düşünceyi belirtmek için kullanılır. Etiket ismi i'dir. Eleman içerisindeki metin italiktir. İtalik elemanını ekleyelim.
Eleman arasına italik metin metnini yerleştirelim. İtalik elemanı arasındaki metin italik. H T M L emphasized elemanı. Emphasized elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Emphasized elemanı vurgulanmış metni tanımlamak için kullanılır. Etiket ismi E M, Türkçe olarak M'dir. Etiket içerisindeki metin italiktir. Emphasized elemanını ekleyelim. Eleman arasına vurgulanmış metin metnini yerleştirelim. Ve italik metinle aynıdır emphasized elemanı arasındaki metin. İtalik elemanıyla emphasized elemanı arasına bir line break elemanı yerleştirelim. Emphasized elemanı arasındaki metin italik. Wikipedia'yı açalım. Köken başlığı altındaki ilk cümleyi kopyalayalım. Bir paragraf elemanı oluşturalım. Bu cümleyi arasına yapıştıralım. Alıntı işaretleri arasındaki hızlı kelimesini italik eleman arasına yerleştirelim. Wiki kelimesini emphasized elemanı arasına yerleştirelim. Kaydedelim. Ve hızlı kelimesi italik, italik elemanı arasında, wiki kelimesi italik, emphasized elemanı arasında. Ayrıca wiki kelimesini strong elemanı arasına alalım. Wiki kelimesi hem emphasized elemanı arasında hem strong elemanı arasında. Hem italik hem koyu ve kalın. H T M L small elemanı. Small elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Small elemanı küçük metin tanımlamak için kullanılır. Etiket ismi small'dur. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Arasına bu normal metindir metnini yerleştirelim. Bu metnin sonrasına small elemanını ekleyelim. Small elemanı arasına bu küçük metindir metnini yerleştirelim.
Paragraf elemanı arasındaki ilk metin normal metin, small elemanı arasındaki metin daha küçük metin. H T M L mark elemanı. Mark elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Mark elemanı işaretlenmiş veya dikkat çekilmiş metni tanımlar. Etiket ismi mark'tır. Etiket içerisindeki metine sarı arka plan rengi uygulanır. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Paragraf elemanı arasına bugün C S S'i incelemeyi unutma metnini yerleştirelim. Kaydedelim. Paragraf elemanı arasındaki metin. C S S metnini mark elemanı arasına alalım. Ve C S S metni sarı arka plan rengi ile işaretlenmiş. H T M L delete elemanı. Delete elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Delete elemanı silinen bir metni tanımlar. Etiket ismi del'dir. Silinen metnin üzeri çizilir. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Arasına yine bugün C S S'i incelemeyi unutma metnini yerleştirelim. Kaydedelim. Bugün C S S'i incelemeyi unutma. C S S kelimesini del elemanı arasına alalım. Ve del elemanıyla silinen metnin üzeri çizilir. H T M L insert elemanı. Insert elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Insert elemanı eklenen bir metni tanımlar. Etiket ismi I N S'tir. Türkçe olarak ins'tir. Eklenen metnin altı çizilir. Del elemanından sonra bir insert elemanı ekleyelim. Araya H T M L metnini yerleştirelim. Kaydedelim. Ve insert elemanıyla eklemiş olduğumuz metnin altı çizili.
H T M L subscript elemanı. Subscript elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Subscript elemanı alt metni tanımlar. Etiket ismi sub'tır. Subscript metin normal metnin yarım karakter aşağısında ve küçük metin olarak gösterilir. Subscript metin kimyasal formüller için kullanılabilir. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Arasına bu bir alt metindir metnini yerleştirelim. Yerleştirdiğimiz metin. Alt kelimesini subscript elemanı arasına alalım. Kaydedelim. Ve alt metin. Bir paragraf elemanı daha ekleyelim. Arasına H iki O formülünü ekleyelim. ikiyi subscript elemanı arasına alalım. Ve kimyasal formüllerde kullanabiliriz subscript elemanını. H T M L superscript elemanı. Superscript elemanı metin biçimlendirme elemanıdır. Superscript üst metni tanımlar. Etiket ismi S U P veya S U P'tır. Superscript normal metnin yarım karakter yukarısında ve küçük metin olarak gösterilir. Superscript matematiksel formüller için kullanılabilir. Bir paragraf elemanı ekleyelim. Arasına bu bir üst metindir metnini ekleyelim. Eklemiş olduğumuz metin bu bir üst metindir. Üst kelimesini superscript elemanı arasına alalım. Ve üst metin. Bir paragraf elemanı daha ekleyelim. Arasına x iki metnini yerleştirelim. ikiyi superscript elemanı arasına alalım.
Superscript elemanını matematiksel formüller oluşturmak için kullanabiliriz. Programming Art kanalının H T M L dersleri listesinin metin biçimlendirme elemanları ile ilgili videosu buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.